Instagram üzerinden ve yorumlardan gelen bayağı soru geliyor. O soruları cevaplandıracağız işte. İlk önce kendimle ilgili gelen yorumlardan başlayayım. on yedi yaşındayım. Çoban değilim. Hayvanlar babamın. İşte birlikte hayvanlara bakıyoruz. Genelde kurbanlıkları hep ben besliyorum. Dağdaki hayvanlara çalışan Mücahit abi gidiyor. Aynı zamanda okula da devam ediyorum. Lise üçüncü sınıftayım. Bu mesajlarda gelen ya işte okula devam edeyim mi, bu işi yapayım mı diyen birisi vardı. Hem ona da buradan bir cevap verelim. Benim tavsiyem okulunu bitirip bu işleri yapman. Her zaman eğitimli kişi bir adım öndedir bu hayatta. Yani eğitimin sana açacağı bir sürü kapı var. O kapıları değerlendirmek de senin elinde. Eğer imkanın varsa okumak şu an iyi. Ondan sonra kısacası da bu işleri yaparken okumak açıkçası zor oluyor. Ama zorluğun sonunda da bir rahatlık olacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmasın o yorumu yazan kişi. Şu an ismi aklımda değil. Ondan sonra hayvanları nasıl besliyorsunuz diye çok yorum geliyor. Rasyonunuz nasıl diye. Ondan da bahsedelim hazır yemi dökerken. Hayvanlara günde kurbanlıklara dört öğün veriyoruz. İkisinde sadece kaba yem, balya. O ikisinde de yemini vereceğiz. Veriyoruz. İlk önce sabahtan başlayayım. Sabah hayvanlara bir adet balya. Bir balyanın üstüne iki çuval silaj. Yani şu yem çuvalları aşağı yukarı otuz beş kilo falan alıyor. İşte yetmiş kilo deyin siz ona. yetmiş kilo silaj. altı kofada yem. Burada yirmi yedi hayvan var. Bir buçuk çuvalda yem veriyoruz. Ondan sonra da şöyle diyelim. Yemi döküyoruz. Aynı zamanda da bunlara şöyle küçük peynir kabıyla tuz veriyoruz. Hayvanlara tuz iyi oluyor. Beslemeyi bu şekilde yapıyoruz. Öğlen ya yeşil balya veriyoruz ya da sap balyası. Hangisi elimizin altında kolaydaysa onu veriyoruz. Akşam da sabahın verdiğimizin aynısını veriyoruz. Ondan sonra da bir de saat, şu an saat altı. Hayvanlara normalde beş beş buçuk arasında bakarız. Bugün biraz geciktirdik. Bir de saat yedi buçuk sekiz gibi Bir balya veriyoruz. Bir de ahıra girmiyoruz. Hayvanların bakımı, kurbanlıkları bu şekilde dört öğün olarak veriyoruz yemlerini. Ondan sonra şu konuya geçelim. Kurbanlıklar hakkında bilgi almak isteyenler var. İşletmemizde on yıldır kurbanlık yapıyoruz. İlk başladığımızdan beri kurbanlık da yapmaya başladık. Ondan sonra on yıldır işletmemizde kurbanlık hayvanları kesimi yapılmakta. Müşterilerimiz kesim esnasında mezbahaneye hiç yaklaşmazlar. Zaten profesyonel kasaplar geliyor. Ankara'da olanlar bilir. Akyurt mezbahane kasapları geliyor. Akyurt'ta Kızık diye bir yer var. Oranın kasapları meşhurdur. O kasaplar geliyor. Ondan sonra da kesim yapmaktayız. Aşağı yukarı her sene elli altmış kurbanlık satıyorduk. Bu sene biraz düşürdük. Malum virüs var. Kapıyı da açalım. Bu da köye yeni geldiler. Ankara'dalardı. Hayvancılık yapmaya başladılar. Buradan köye gelecekleri ne tavsiye edersin sen? Küçük çiftçi.
Gelmesinler.
Niye gelmesinler? Bu da gelmesinler diyor ama buraya gelmeden duramıyor. Sürekli traktör sevdası var bu çocukta. Çocuk traktör hastası. Buraya gelince binmeden gitmiyor. Bayağı da anlıyor bu işlerden. Onlar da bu sene buraya geldiler hayvancılık yapmak için. Ankara'dalardı. Sonuçta herkesin dönüp dolaşacağı yer gene köyü oluyor. Şöyle sılajını da dökelim hayvanlara. Yorumlarda genel olarak kurbanlık fiyatları hakkında mesaj atan çok kişi var. Kurbanlık fiyatları şu an daha tam belli değil. Belli olmamakla birlikte kurban olacağı da virüsten dolayı bir şüphe. Sen geç oğlum. Geç geç. Geç içeri sen. Geç oğlum geç. Geliyor. Bu biz olmayalım, içeriye kimseyi sokmaz. Şöyle şunda.
Koyalım. Bu sene kurbanlık işi biraz sıkıntı. Virüsten dolayı belki o işte bitirebilirler. İnşallah düzelir. Herkesin işleri açılır. Temennimiz o yönde. Kurbanlık fiyatları daha belli değil. Aşağı yukarı gene yirmi üç yirmi dört seviyelerinden satış görür. Canlı baskül. Her sene zaten bir iki lira artıyor. Onun dışında da pek değişen bir şey olmaz büyük ihtimalle. Eğer bu virüs biter, normal hayat dönerse. Şöyle dökelim buna da. Şu simentele biraz az dökeceğiz. Sabah yemini arttırmış. Bu ara hayvanların yemini arttırdığımız için hayvanlar da yemini artırıyorlar ve ishal olmaya başladılar. Onun için de hayvanları takip edip ona göre yemini ayarlıyoruz. Şöyle yemini dolduralım. Ya da ilk tuzunu dökelim de silajın üstüne tuz dökelim. Şöyle bir kofa yetiyor. Şöyle Nusret style yapalım.
Niye, niye tuz ekiyoruz bunları?
Hem iştahlarını açıyor hem de hayvana vitamin mineral. Sen yemeği tuzsuz yer misin? Ya bunda, bunların yemeği de bu işte. Şöyle dökelim. Siz ineği buraya mı getirdiniz?
Yok, Veli abinin orada.
Siz mandırada bir mal sesi mi geliyor?
Bilmiyorum ki vallahi.
Şöyle dökelim. Şurada on beş tane düve var. Bura biraz sıkışık oldu. Onu da dışarıda açık besi var. Belki hayvanlar yukarıya çekmeyi düşünüyorum. Belki çekerim. Şöyle tuzdan da dökelim.
Şuna bir şey de bak, korkuyorum bak.
Gelirse arkadan ısırır. Şu, şu küçük kafayı şu tuzların içine atsana. Şöyle dökelim. on iki tane danaya üç kofa yem veriyoruz. Burada da beş tane düveye üç tane. on beş düveye üç kofa. on iki danaya üç kofa verir. Tamam, sessiz ol. Çık dışarı. Şş, çık dışarı. Bu köpek ahıra yabancı hiç sokmaz. Kurban müşterileri bayağı korkuyor. Giremiyor kimse ahıra.
Özellikle de şu çocuğun dedesine bu köpek hiç sevmiyor. <laughs> Evleri bizim ahırın karşısında. Onu ne zaman görse bağırıyor falan. Şöyle dökelim.
Ne kadara ne kadar bunlar şimdi?
Ne ne kadar ne kadar. Dört, dört tanesine bir kofa, burada da beş tanesine bir kofa. Şşt. Samet. Samet. Şöyle alalım. Bir çuvalda dört kofa oluyor. Dokuz. Şöyle. Hayvanlar aldığımız yerde çok bakımsızdı düveler. Hayvanları aldığımız kişi Ardahan'dan almış. Alımına da biz yardımcı olmuştuk. Tekrar biz aldık. Aldığımız kişi orada sekiz aylık altı aylık düveleri topladı. Burada inekçilik yapacaktı. Ona da hayvanların içine boğayı erkek bırak, erken bıraktığı için hayvanlar büyümemiş. iki yüz tane hayvanın içinden on beş tane hayvanı zor seçtik. Gebelik kontrollerini yaptırdık işte. Olmayanlar bunlar olduğu için bunları aldık.
Tamam mı şimdi?
Ya bir tane de buraya dökeceğiz.
Bunlara. Bir tane mi?
Bir kofa da buraya dökeceğiz işte. Sonra bitiyor iş. Şu danalar da yeni aldık. Bunların iç dış parazit hapları kaldı. Onu da bugün akşam atacağım. Hayvanlara iç dış parazit uygulamasını yapmak çok iyi oluyor. Çünkü parazitlerin sindirim sistemi gelişmediği için hayvanın sindirim sisteminden besleniyorlar. Bağırsaklarda yer alıyorlar. Hayvanın yediği vitaminleri kendilerine çekiyorlar. Üreme sistemleri de çok gelişmiş olduğu için çok hızlı ürüyorlar. Hayvana verdiğiniz bir şeyden verim alamaz hale geliyorsunuz.
O değil, ben burada şimdi altıma tutuyorum ha.
Niye?
Ha köpek, köpekten çok korkuyorum.
Anladım. Bu da sonradan bağladık bunu buraya. Bir önceki videoda izleyenler bilir. Bu yeri şuradaydı. Yem yedirmiyorlardı. Bitti sayılır. Yem yedirmiyorlardı. Onu çektim buraya. Şuna da biraz fazla oldu da. Bunu şu babayı da verelim. İşte böyle.
Hay- hayvanları besledik. Elimizden geldiği kadar da sizden gelen soruları cevaplamaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.